Rüyada su içmek ne anlama gelir? Rüyada herhangi bir şekilde su görülmesi ve su içilmesi güzel rızka, kolay geçime, rahatlığa, temizliğe, menfaate, nimete, güzel çocuklara, adalete, ganimete, toplu mala, ucuzluğa yorumlanır. Rüyada su içmek, rüyada su içen kişinin güzel rahata kavuşmasına, huzur bulmasına delalet eder. Rüyada su görmek saf ve berrak olursa hayır ve menfaate, bulanık olması durumunda ise olumsuzluğa, geçim darlığına işaret eder. Bir kadının kendisine su verdiğini gören halk arasında o kişi olumsuz olarak tanınır. Durgun su olumlu olarak yorumlanmaz. Durgun su ayrıca suç işleyenler için hapse de işaret eder. Durgun suya düştüğünü gören olumsuzluk yaşar. Tuzlu su keder anlamına gelir. Bulanık su ise geçim darlığına delalet eder. Rüyada sıcak su görmek hastalığa ve üzüntüye işarettir. Rüyada nerede olursa olsun suyun bolluğu hayra yorumlanır. Suyun az olması da halk için selamete işarettir. Bir yere su döküldüğünü görmek o yerde feyzin, bereketin, güzelliğin yaşanacağını işaret eder. Evinde her ne şekilde olursa olsun saf ve berrak su olduğunu görmek iyiliğe, mutluluğa, hayrata, güzel hayata, geniş rızka, bulanık su görmek ise zarara işaret eder. Rüyada su görmek sadakate, kuvvete, dinde zorluğa, büyüklerle arkadaşlığa işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.